Biz dönerlerimizi yedik arkadaşlar. Şimdi böyle.
Bu.
Sus lan. Şimdi böyle şey yapacağız.
Git şunu çöpe at.
Bu arada benim kombin şaka mı? Evet. Dediğim gibi şimdi biz bir şeyler yiyeceğiz yine. Gene. Bir şeyler yiyeceğiz gene. Gene yiyeceğiz. Hadi Salih. Getir. Getir cep suları getir. Salih.
Hı.
Getirsene bana. Bu arada donuyorum şu an var ya, bir soğuk arkadaşlar, bir soğuk. Bir soğuk şu an. Ay belki dışarıda görürsünüz. Kar yemin ederim iki metre falan var. O beni prenses peyi sanıyor. Ne hata yapsam geri sayıyor. Hadi getir.
Ne?
Chips. Bir tanesini açalım.
Büyüğünü açalım ya.
Tamam.
Al. Mal ya, niye döktün ya? Allah belanı vermesin ya.
Bilmeden. Paralar gidiyor arkadaşlar şu an çöpe. Ya onlar alınır mı mal mısın?
Al lan al ya. Al.
Millet sıçıyor buraya.
Ne sıçması ya? İsraf ettin ya.
<laughs>
Ona da masraf. Niye havuz oturuyorsun lan?
Hadi otur. Sen şimdi anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Ne derdin var?
Hiçbir derdim yok.
Çok soğuktu. Sen üşüyor musun?
Hı?
Sen üşümezsin tabi. Aranda koskocaman bot var.
Sende de var. Hmm.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Birisi gelse sen arabaya dıkasa sesin zaten çıkmaz da. Yani adam vuruyor vuruyor gider sana. Öyle diyeyim. Öyle bir yer arkadaşlar burası.
Hayırdır?
Bu yerde içkici her şey vardır yani. Değil mi? Haksız mıyım? Haklıyım. Burada içkici falan her bok var yani.
Biz bunu bitiremeyiz lan. Değil mi?
Ananı satayım. Ne sallanıyor lan burası. Çok soğuk. Ay dondum. Senin mal telefon nerede?
Benim de.
Mal telefon. <laughs> Arkadaşlar inanın şu anda donuyorum. Çok soğuk. Yüzlerim oldu şu an var ya. Şu an bunu zor yiyorum yani. Montumu getirsene Salih. Sen o taraftasın hadi. Hadi montu getir. Montu getir.
Hay Allah'ım ya. Tamam.
Lan yağlı yine dokunma.
Ay çok soğuk. Kusura bakma.
Hmm.
<laughs>
Hmm. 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 Mal mıdır bakıyor Ha?
Sana bir şey diyeyim mi? Bak az önce dediğim gibi arkadaşlar burası öyle bir yer yani. Ya suya bakın, sonradan bakın yani. Kimse.
Ananı sikeyim.
Tövbe tövbe tövbe. Üç harfler var.
<laughs> Götten yesin.
<laughs> Gülmem krizi geldi ya. Ay ne kadar malız biz ya. Keşke kola alsaydık değil mi?
Alo.
Bunların yanına. Malsın lan. Neye gideceğim de alacağız şimdi. Arkadaşlar bir soğuk şu an var ya. Ananı satayım ne kadar soğuk.
Olsun ayran içtik onu.
Ben diyorum ya bakın bu soğukta böyle şeyler giyiyorum arkadaşlar. Sıcak olunca da kapkalın şeyler giyiyorum yani ben öyleyim.
Var.
Bir türlü ayar et diyemiyorum yani kendime. Sunu giydiğine bakın ya kapkalın şey giymiş bu arada. Ne kadar iyi yapmış bence yani. Salih çok soğuk burası. Ana satayım Salih ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. <laughs> Bakın.
Golü bir yakalıyor.
Üstümüze de yıkılırsa bir de. Çok soğuk.
Biz de bundan almışık ya. Dondum amına ya.
Anam ağzıyla şey gibi köpek yatıyorlar. Nasıl geçecek buradan? Arkadaşlar aslan gibi şey var orada köpek. Nasıl gideceğiz biz ya? Video. Bozuk da.
Ne? Hı hı. Ha,
Salih adam bizi takip ediyor. Mal çocuk. Aa, adam bizi takip ediyor. Allah sen ceza vermesin. Arkadaşlar şu adam bizi takip ediyor günden beri. Gözüküyor mu? Gözüküyor mu?
gözükmüyor.
Gözüküyor gözüküyor. Arkadaşlar o adam gözüküyor mu bilmiyorum ama sabahtan beri bizi takip ediyor biliyor musunuz? Ya öyle bakın burası öyle bir yer yani. Çok kötü bir yer gerçekten. Gelmenizi tercih etmem yani. Çok böyle korkunç. Orada köpek de bekliyor. Nasıl geçeceğiz biz şimdi oradan? Bize yardım edin. Bu arada abonelerimiz yükseliyor arkadaşlar. Kıskananlar çat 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 çatlasın. Değil mi lan?
Perde.
O da benim bu şarj sen ne yapacağız arkadaşlar? Şarjım bitiyor.
Bataryayı değiştir.
Hmm. Adam senden gol gibi şey alıyor biliyor musun? Pay alıyor. Nasıl vereceksin? Ne kadar pahalı.
Git yemeği yap.
Yem yeme.
Hmm, bunda git.
Kanka ben şey yapacağım kanka. Bizden sana bir şey olmaz biliyorsun okulduğumuz okulda. Şey yapalım. Senle ikimiz kral döner'e gidelim.
Orası bağlı ya.
Arkadaşlar bizim bu dönerci var bir tane. Orada çalışmak iste yani çalışmak istiyorum. Ailem de işte yok öyle yok böyle. Ama çalışacağım yani kesinlikle. Artık kendi paramı kendim kazanmak istiyorum. Kendi ihtiyaçlarımı kendim görmek istiyorum. Ananı satayım.
Ben de okumak istiyorum.
Okumak mı istiyorsun?
Hmm.
Çok soğuk. Köpek bize geliyor lan.
Gelmez ya.
Gelirse ne yapacağım?
Şunun yanına bir kola falan alsaydık ya. Ne kadar balık aldık?
Hı?
Bir kola falan alsaydık.
Koloftan mı?
Hmm.
Koloftan.
Hmm.
Koloftan ne ya?
Kola falan diyor.
Ha, ben de koloftan deyince. Arkadaşlar bize bir şey olursa bu son videomuz. Köpek aman yiyorsun sen. Arkadaşlar fırtına oluyor. Bak. <laughs> Lan. Bakın. Anamızınkini gördük buralarda. Ölüyoruz arkadaşlar. Şaka tabii ki de az fırtına var ama. Değil mi Salih?
Hmm.
Bakın şöyle parkta o tarafta. Ne istiyorsun be? Çok korkunç.
Onu yerim de gidelim hemen ya. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu iğrenç alandan, korkunç alandan çıkıyoruz artık. Sizlerle beraber kıyafet alanlarına gideceğiz. Bu yanı ben ağzına ı ı yapayım.
Salih de bize eşlik edecek.
He?
Salih de bize eşlik edecek.
Salih de bize eşlik etti bugün. Teşekkür ederiz ondan. Sizlerle basacağız arkadaşlar burası. Hep birlikte. Hep birlikte basacağız. Ama siz ne yapmanız gerekiyor? Azıcık şeyinizi yükseltmeniz gerekiyor. Lütfen. Lütfen be kıy...
Bize bir beğeni gönderin.
Az bize kıymayın be. Videolarımız çok doğal arkadaşlar gerçekten.
Oğlum ben niye bunu işime taktım ya?
Mal. <laughs> Mal işte. Arkadaşlar inanın çok soğuk burası. Bakın şöyle. Buralarda oturulur mu ya? Burada insanı öldürürler. Vallahi bak ben boşuna yani denilmiyormuş. İnsanların boğazı kesiliyormuş diye. Burada illa yaparlar yani. Suya baksanıza. Ya su masanın altından tıkarlarsa.
Öcünlüler geldi buraya yani. Değil mi?
He?
Öcünlüler geldi değil mi?
Burada vallahi cin de vardır. Her şeyde vardır yani. Küfür et.
Öcünlüler vardı oğlum.
E cümle ne be?
Öcünlü daha cin.
Cin.